Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yeni mekan ve eski mekan diyeceğim. Ee, nereye geçelim? Bu ilk önce bir köpeğimizi çözelim. Değil mi Şans? İşte yeni mekan. Gidiyoruz daha doğrusu. Şu yukarıda. Biraz galiba pusu çıkıyor. Akşama doğru saat beş buçuk altı gibi bir şey. Biliyorsunuz bu yukarı gidiyorduk. Şurada bir yerde bahçeler falan varmış işte ya. Adam bir şeyler dedi, biz de oradan gidiyoruz. Alsın gideceğimiz yer daha güzel. Evet. Şans. Biz buralar çok sekmeyelim İngilizler ya. Şans gel buraya. Köpeklere bak. Çok köpek. Gidelim. İşte oradan çözüyorum köpeği. Köpek buralarda geziyor. Ee, buralarda. Buralar tabii otlu. Bizim için sıkıntı değil. Azdı. Şimdi köpekleri göstermek isterdim de. İngiliz biraz daha sıkıntı İngilizlerimiz. Burası şeyleri. Şans hazır. Akşama doğru hep buralarda gezdiriyoruz.
Benden de var. Arkadaşım var.
İşte burası dere. Bugün abim yok yanımda. Arkadaşım var, o, o çekiyor. Şans. İşte böyle oralarda. Böyle mekan. Çok güzel, çok büyük. Daha da yukarıları var. Şimdi çok da gitmeyelim, milleti rahatsız etmeyelim. Oraya yeni inşaatlar yapıldı. Böyle mekanımız. T ötelere falan gidiyor şuralara kadar. Onun arkası var, oraları geziyor. Şuraları geziyor. Burada <laughs> her neyse ya arkadaşım o kameranı yapıyor. Abim buraya yorgun gelmek istemedi. Buraya yeni yapılan bir inşaat. Bizim mekanımız burası. Biz burada oturuyoruz. Çekirdek falan çitliyoruz. Kimse bir şey demiyor. Şans da buralarda geziyor işte. Böyle mekan.
Adam yapmış bırakmış. Biz merdivende oturuyoruz. Şansıyla geziyor sağa solda. Biz her gün geliyoruz buraya. Yani müsait olduğumuz zamanlar. Geziyoruz buralarda. Ya aslında çok göstereceğim yer var da şimdi affedersiniz biraz üşeniyorum. Bir de ya şans çoğu yerleri geziyor tabi. Onun öteleri var. Oralar arazi boş. Ondan sonra şuralarda geziyor. Havasına göre takılıyor işte. Buralarda öyle. Şu te, şunun arkası şuralarda geziyor. O dedim öbür taraf geziyor. Biz burada oturuyoruz. Çekirdeğimizi çıtlayacağız. Şans geziyor. İşte böyle. Bence eskisinden daha güzel yerimiz diyebilirim. Şans. Şansın da tedavileri var. Buraya koymuştuk malzemelerimizi, almışlar mı? Aa. Ha yok yok pardon. Biz önceden buraya koymuştuk. Bak buraları mahvolmuş ya. Çok kirlenmiş yani, terk edilmiş. Bir dakika bunu tutabilir misin? Yani burada poşetimiz. Bunun içinde e, biz bu pis olan yerlere şey yapmayın arkadaşlar. Bizim şeyimiz yok yani. Biz çöpümüzü de bırakıyoruz, şeyimizi de bırakıyoruz. Bizden gelen büyüklerimiz, abilerimiz yapmış pisliklerini. Böyle işte. Ee, bu tentroid <laughs> deniliyor biraz diyemiyorum. Bunun boynuna sürüyoruz. Boynu şey olmuş yara. Göstereceğim birazdan. Onun arasına sürüyoruz. Ee, şey cebimde tam gaz bezi mi diyorlar, sargı bezi mi, öyle bir şey diyorlar buna da. Öyle iki tane. Bir tane bu. Ondan sonra elimizi yıkıyoruz. Tabi elimiz çöp olmasın. İşte bunu da çöp şeyleri falan var. Şimdi boynunu gösterebilirsem göstereceğim.
Öyle geziyor işte o. Biz burada oturuyoruz. Telefonumuzla oynuyoruz. Yabancılara falan da saldırmıyor. Öyle. Öyle şansımız. Ya mekan çok büyük, güzel, sakin, rahat. Ee, yeni bir tasma aldım. Onu da bu sonraki videoda gösterebilirsem göstereceğim. İşte tasma, köpek maması, öyle şey vesaire vesaire şeyler aldım. Onları göstereceğim. Aslında almayacaktım da boyunluk. Ya aldığım tasmayı bir görseniz çok güzel ya. Dışı kırmızı, içi siyah. İçi çok yani şey. İşte rahat yani, çok yumuşak. Güzel. Ama takacağım. Tabi bu son tedavileri. Bunlar son tedavisi. Tabi ben bir iki gün önceden yapmaya başladım. Veterinere söyledim tabi. Bakın boynunun altı kırmızı açmış. Ya öyle çok kötü bir şey yok. Çok kötü bir şey olsaymış zaten müdahale etmek zorundalarmış. Ben de önceden dedim zaten yani veteriner abilerimize. Onlar dedi Tentroid ve bunlar sürebilirsin dedi. Günde üç defa dedi. Ama biz ne yapıyoruz? Köpeğimizi her gezmeye buraya getirdiğimizde bunlar tabii malzemelerimiz köşede kalıyor. Onları oraya koyuyoruz. Her geldiğimizde döküyoruz, hallediyoruz tedavisini, biraz geziyor. Şey oluyor. Ya burada sakin, kimse bir şey almıyor. Tabii önceden gelmişler, pisletmişler, gitmişler. Burası bence daha güzel ya. Şimdi tedavisini yaparız zaten. Böyle rahatsızlık falan vermiyor. Sakin yapıyoruz yani tedavisini. Şimdi köpeği tutarız işte. Tedavilerini yapmaya başlarım ben. Ya başka anlatacağım bir şey yok. Boynunu gösteririm. Ondan sonra o tasma da duracak zaten. Bir iki tane daha tasma yapıyorum. Ben kendim yapıyorum. Göğüs tasması mı ne öyle bir şey vardık. Onlar, onlar boynunu çevirmeye çalışıyorum. Şas, gel. Ah, ah. Ah, gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel lan buraya. Şerefsiz. Her neyse işte. Yapacağız tedavilerini. Bu tasmalar kalacak tabi ama o yeni olan takacağız. Yarın takacağız ve yarın video çekmeye çalışırsak çekeceğiz. Boynu biraz kırmızı kan gibi oluyor. Görenler diyor köpek boğuştu mu? Biz hayır diyoruz. Tedavisini yapıyor. Tedavisi var diyoruz.
Böyle yavaş yavaş yaklaşıyorum ki çok uyanık. Hemen kaçmaya çalışıyorum. Hemen şey alayım mı? Tasma. Şu an iki kişilik yapılıyordu. Şey olduğu için arkadaşım çekti. Ben tek yapmaya çalışacağım. Burayı basayım. O bir yere gitmesin. Böyle bir tane eczanelerden eczane falan veriyordu böyle. Tentürdiyot bu bildiğimiz yaralarımızda falan şey yaptığımız. Tasma da sürtülüyor da ondan bir şey olmaz yani. Bir sonraki videoda tasmalarım yıkanmış olacak zaten. Ya şeyine ilk şeyine göre daha iyi şu an. Öyle bol bol dökelim. Bu zaten son tedavisi olacak. Şimdi ya Allah bismillah. Aman aman Allah. Böyle boynundan tutacağım böyle. Yara olan yerini. Önden çekiyorum tasmayı. Bulaşmasın şey yani rahat yapabilirim diye. Gördünüz işte. Böyle sürüyorum her yerini. Dur. Tamam bitti. Bu kadar. Sonra alıyoruz bunu. Şuraya köşemize koyuyoruz. Tamam şimdi alıyoruz yani. Bu suyu da ellerimizi yıkamak için. Tamam. Bitti. Bu kadar. Alalım şeyimizi. Bunun kapağını nereye koyduk? Evet. Tamam. Ya. Bitti işte böyle. Mekanımızı gösterdik arkadaşlar. Köpeğimiz öyle geziyor sağ solda. Biz de telefonlarımızla oynuyoruz ya sohbet ediyoruz arkadaşımızla.
Eski bir mekan buraya. Kimse gelip ettiği yok. Şu an şans hangi derede Allah bilir. Ya, iyice kararına kadar geziyor buralardan. Ee, tedavisini dediğim gibi bu tedavi e, yarası neden oldu derseniz köpeği gezdiriyorum, bu da çok çekiştirdiği için mecburen gö göğüs mü neyse o tasmanı takmak istemiyorum göğsüne. Onu sevmiyor. Boyunu da zar zor takıyoruz. Alıştı yine. İşte bundan idare ediyoruz. Bunu takıyoruz. Bu da çok çekiştirdiği için yani çıkartacağım. Aldım bugün tasmayı. Bir sonraki videoda gösteririm. İşte dediğim gibi ilk önce veteriner abilerimize diyeyim. Bu sadece bir kızarıklık vardı. Hafif biraz, biraz da tüy dökülmüş. Bu kadar yani, çok kötü bir şey yok Allah'tan. Tez vakit davrandık da baktık bildik. Dediğim gibi bunun ikisini kullandık. Bunlara koyuyoruz. Ya böyle bir video dedik. Hem mekanımızı gösterelim dedik. Hem de şansımızı gösterelim dedik. Şuna şeyini koyalım. Bak, iki tane çıkıyor zaten böyle bir şey. İki tane sargı bezi gibi bir şey. Onu döküyorum. Bu zaten son tedavimizde. Bitti. Bu burada kalsın. Bunu götüreceğiz artık. Tabii yine geliyoruz da buralar biz güldük. Böyle bir videoydu. Tedavisini gösterdim. Şeyini gösterdim. Şansımız geziyor. Şans. Şimdi oraya koku bırakıyor. Şansımız orada. Öyleydi. Arkadaşımızla geldik yanımıza. Abim gelmek istemedi. Öyle. Oh, güneş de tam karşımızda. Ha, böyle bir video oldu. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.